Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Pakistan Başbakanı Şerif, belirledikleri beş milyar dolarlık ticaret hedefine ulaşmak için adım atmaları gerektiğini söyleyerek, ticareti genişletme teklifi yaptı. Davet hatırlatması yapan Şerif, halk, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bekliyor dedi. Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif, Türkiye ile ticareti artırmaları gerektiğini söyledi. İkinci kez başbakan seçilen Şerif, Türkiye'nin İslamabad Büyükelçisi Mehmet Paçacı ile görüştü. Şerif, iki ülke arasındaki ticaret meselesini gündeme getirdi. Görüşmede Şerif, Türkiye ile Pakistan arasındaki beş milyar dolarlık ticaret hedefine ulaşılabilmesi için ticaretin genişletilmesi gerektiğini ifade etti. Şerif, Pakistan ve Türkiye'nin temel konularda birbirlerini sürekli desteklediklerini ve gelecekte de desteklemeye devam edeceklerini belirtti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kendisini yeni görevi için arayarak tebrik etmesinden memnun olduğunu söyleyen Şerif, Milli Muharip Uçak Kaan'ın başarılı uçuşu için Türkiye'yi tebrik etti. Şerif, Türkiye-Pakistan yedinci Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi toplantısı için Erdoğan'ı Pakistan'a davet ettiğini belirtti. Pakistan Başbakanı, ülke halkının Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı İslamabad'da ağırlamayı dört gözle beklediğini ifade etti. Büyükelçi Paçacı da başbakanlık görevine yeniden seçilen Şerif'i kutlayarak iki ülke arasındaki kardeşlik bağlarının güçlendirilmesinin önemini vurguladı.